Ya ben gideyim aslında.
Sıkı sıkı git. <laughs> Çok fena oldu Zehra. Sıkı sıkı gitti. Al ablamı gel.
Hayır, herkes erken diyor. Herkes yavaş.
Ben hiç yapmak istemiyorum böyle bir şey.
Bize sakın YouTube atma.
<laughs> Bir şey olmaz canım. Sincap Zehra. Gözükmüyor ki zaten. <laughs> Evla hadi.
Hayır, istemiyorum.
Lütfen.
Çekelim lütfen.
Sen beni çek hadi.
La çekmiyor beni.
Açık mı müze?
Rabia sonra sen geç geç sonra sen.
Açık açık. Böyle ya.
Ya bir hayır.
Evla gel. Koş koş koş. Koş yanıma lütfen lütfen lütfen. Hatıra.
Demiyorum.
Tam istemiyor şey. Arkada.
Zorlamayın beni. Rabia geç. Rabia geç.
Evla sincap olmak istemedi. <laughs> Hatıra hatıra dedin. Başımın etini yedin. Al sana bir hatıra. Ömür boyu hatırla. Sincap olmak istemedin mi? Çok güzeldi.
Ben kendi halimle mutluyum.
<laughs> Kendi halimle mutluyum diye. Alemsine. Evet. Çok güzel hamak bile var burada. Ama buraya yiyeceklerini getirip yiyebilirler değil mi?
Evet, yeniyormuş burada.
Hı hı. Burası güzelmiş. <laughs> İsteyen otlayabiliyor. Nelere veriyordu adam, otları koparttı. Evla. Kime veriyordu?
Neyi?
Bir hayvana verdi ama.
Neyi verdim hiçbir şey ben
Deveye miydi?
Kafe de var burada bak.
Ha. Her şey var. Orman ama ormanın içinde her şey mevcut. Çok güzel yapmışlar.
Sen Hı hı.
Bayağı büyük.
Sen ne zaman doydun ki anneciğim?
İnsanlar cıvıl cıvıl. Evet. Annesi babası zor ikna etti şu dombiliyi. Kalkmadı banktan bir türlü. <laughs> Yorulmuş. Antik kafe.
Ama her yer
Tabelaları kaldırmayı unutmuşlardır. Sincap Köprüsü'nü gördün mü Evla, Sincap Köprüsü'nü?
Evet. Görmedim
Ağaçlardan ağaçlara geçerler. Her şeyi düşünmüşler. Çok güzel.
Uçmada savaşırım.
Yollar gide gide seni bulur sandım.
Zor oldu bazı şeyleri yolunda.
Demin geçtik, onun girişi yukarıdan da vardı.
Ben de seni bir vefalı yar sandım.
Girmedik. Buradan da çıkacaktık aslında. O şey Ormanya
Biz zaten köy yoktu, ormanda oturuyoruz dedik.
Yok yok, öbür taraf.
Vazgeçmek çok kolay.
Evet.
Kaptırdım müziğe kendimi, ellerimi havaya kaldırdım, gözlerimi kapattım.
Evet. Günü burada yapabiliriz ha.
Hayallerde saklandım yıldızlara.
Hafta içinde problem olmaz herhalde. Bak bu saatte boş yer var.
Orada bir yerde umut var.
Ama 8'de kapanıyor.
Bitmek, tükenmek bilmeyen ışıklar.
Bizimkiler güneşe kapanacak.
Hadi son kez yarın
Onlar gelmeden kapanır.
Bir şurada piknik yapıp gideceğiz.
var yokmuşçasına dans başka
Hayvanlar istemiyoruz ama.
Ha.
yok. Bir şans, bir şans. Bir şans, bir şans.
<laughs> Hadi bakalım.
Neyse devamını daha fazla söyleyemeyeceğim.
Söyleyemeyeceğim.
Bir ufak bir yanlışlık oldu da.
<laughs>
Öyle şarkıda bir ufak bir yanlışlık oldu da onu unuttum.
Şuradan bakmadan ne dedik?
Demek anıların canlandı he?
Evet.
Anılarda hep sen varsın.
Bir şarkıda bir yanlışlık oldu da.
Şarkılarda sen. Gezdiğim yolların yine izlerinde sen varsın. Hep sen varsın gözlerimde. Hep sen varsın sözlerimde. Şu kalbimde ta derinde. Parça parça sen varsın.
Çok güzel bir şarkı.
Evet, çok eski bir şarkı.
Benim şarkımda da ufak bir yanlışlık oldu da. Olabilir.
O kardeşler.
<laughs>
Geyikler var.
Ya, devletler var.
Arkadaşlar şu anda her şey sırlarla ve gizemlerle dolu bir gün
Oo. Baykuş kardeş.
Su da var. Daha ne olsun?
başladı burada.
Ya.
Başladı bitmek üzere.
Sırlarla ve gizemlerle dolu bir şey.
Tavuklar da vardı, mangal yaparım.
Evet.
Öyle gibi.
Bu taraf mangal yapıyor.
Alsın.
Kimlerle yapıyorsun mangalı?
Tavuklarla.
Tavuk kardeşi keseceğiz.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Evet, Allah seni ne etsin.
Duyamadım da.
Hadi şimdi.
Ne dedin yengeciğim az önce?
Ya.
Kiminle yiyeceksin?
Deve o akşam kimdeyse.
Lamayla mı? <laughs> Bir akşam birinde, bir akşam birinde.
Yani.
Evet.
Çok güzel bir güneş ve doğa.
Güneş kafamıza geçti.
Çok güzel.
Kafalar gitti.
Benim mi?
Hepimizin.
Pardon da.
Olmayan aklımızda gitti.
<laughs> Yollar gide gide bitti, bitmiyor.
Hepimizin mi? Pardon da öyle demeyin.
Bizim biz lazız.
Hiç kimsenin aklı öyle bitmez.
Oturaydın dönüşte alırdık seni.
Yok yok.
Buranın dönüşü var mı ki?
Ya.
<laughs>
Gidişimiz var da dönüşümüz olmayacak
Ha.
Sen
Dönülmez.
galiba.
çaktırmadan Nurşen arabanın anahtarını alıver.
Dönülmez akşamın huzurundayız.
<laughs> Otobüse binip gelsinler.
Vakit çok geç.
<laughs>
Bırak cüzdanım da arabada.
Cüzdanın da arabada.
Ha.
İyiymiş.
Akrabalarını etek kalırsın.
<laughs>
Artık devenin yanına kıvrılırım.
Devenin yanına kıvrılırım diye. Çok güzeller değil mi?
Evet.
Evleri de çok güzelmiş. Evet.
Arkadaşlar biz bir yerde orman köy yazıyordu bir yerde. Öyle oraya gitmek istedim ben.
Yüksek yüksek sesten konuş, duymazlar.
Böyle orman köy yazıyordu burada bir yerde.
He.
Ondan sonra da benim canım oraya gitmek istedi.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz biz?
Orman köyü.
Kompit evlere.
Evlere, evet.
Evet, merak ediyorum ben de. Evet. Ablamız yoruldu. <laughs> O dinlensin. Biz kompit evlere gidelim bakalım. Nasılmış kompit evler.
Orman köyü görmek için sabırsızlanıyorum. <laughs>
Evet, oraya gidiyormuşuz değil mi?
Evet.
Çok güzelmiş burası değil mi?
Arkadaşlar insan öyle videoya başlayınca ne diyeceğini öyle bilemiyor.
He.
Öyle olabiliyor öyle bizde.
He.
İnsanız yani.
<laughs> Ama çok güzel konuşuyorsun ki zaten.
Olabilir böyle şeyler. Evet. Çünkü bizi Allah yarattı.
Gayet de güzel. Evet. Sen bu işin ustasısın. Benden iyi yapıyorsun bence. Evlat, kendini fazla küçümseme.
Sen de iyi yapıyorsun Müzeyyen teyze.
Ben de mi iyi yapıyorum?
Evet.
Ben karşımdakileri sevdiğim arkadaşlarım olarak kabul ediyorum ki çoğu öyle.
Hı-hı.
Onlarla karşı karşıyaymışım gibi hissederek, onlarla konuşuyormuşum gibi, karşımdaymışlar gibi konuşuyorum. Hiç etrafımdaki insanlar şey yapmıyor beni yani.
Evet. Evet.
Bakmaları falan rahatsız etmiyor zaten. Çok da tepki almıyorum yani. Bazı arkadaşlar utanıyorlar. Evet, burada da kızıl geyik varmış ama burası bildiğin orman.
Kızıl geyik.
Ama geyik falan göremedik.
Ben kızıl geyik görmüyorum.
Ben de görmüyorum valla.
Ben leylek görüyorum.
İçerilerdeler herhalde. Çok güzel değil mi doğa?
Arkadaşlar, Ormanya'nın ikinci bölümü geldi.
Hı. Evet. <laughs> İnşallah keyifle izlerler.
Evet. Dev gibi bir dağda gibi hissediyorum kendimi.
Evet, gerçekten. Baksana. Dere tepe dümdüz.
Geyik mi? Yoksa ceylan mı?
Bilmem ki Ceylan Arı. Çok güzeller.
Evet.
Ha.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Kesinlikle ceylan galiba. Böyle geyikleri olur. Böyle de bir rengi.
Bak şuradaki daha yakın. Gel oraya bakalım.
Tamam.
Baktım aradım.
Aa, sen niye kalktın geldin?
İnşallah buraya kaldım.
Yoruldun mu? Ayağım acıyor, yoksa yürürüm.
Ya sen çok uzatma. Gel Ahmet.
Evet. Bir şey parçalamış boynuzundan.
Aa, değmiyor.
Anam yaralanmış. Şu ne olmuş?
Soyuluyor.
Çok güzelsin sen ya. Çok güzelsin maşallah. Evladım yanında çekeyim seni. <laughs> Korkma.
Korkuyorum ben. Çok
<laughs> Korkma.
Çok güzel değil mi?
Biraz daha yakındır.
Onu yanı böyle mi?
Evet, ikinizi bir arada çekeyim. Boynuzuna ne olmuşsa.
Bence burası öyle aşağıdan çıkacak ha. Bana da öyle geliyor.
Anne!
Keşke bizim telefonu alabilme.
Yanlış mı görüyorum ben yoksa ağaç mı devrildi?
Benim telefonumu vereyim o zaman.
Arkadaşlar ağaç mı kesildi?
Şok diyorsun ya.
Ağaca bakın.
He? Nerede var ağaç?
İşte devrilmiş halde göle düşmüş arkadaşlar.
Evet. <clears throat>
Ya böyle bir saygısızlık doğaya gelmesini hiç istemem. Hiç.
Evet ama onu o kendiliğinden düşmüş belki.
Ha, ben de çok üzüldüm.
Kimsenin oraya girecek hali yok. Kafesli ya.
Zarar gelmesine çok üzüldüm ya.
Ama şey, bir sürü ağaç var evla.
Evet. Bir sürü ağaç var.
Ağaçlar çok zaten. <laughs> Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Geyikler arkada, önde sen. Görüntü muhteşem. Bak şurada da var, yakından bakalım Evla.
Tamam. Ne yapmışlar hep buraya? Ceylan'ı mı gördüm ben?
O ne taktı oraya?
Ben geyiksiz bir şey gördüm.
Gözlük.
Boynuzsuz bir şey gördüm.
Gözlük düşmüş. Ben de ne takıyor dedim.
O ceylan olabilir.
Yere bak, çocuk gözlüğü düşmüş. Bak. Aa,
Şöyle geyiğe bakalım.
çok güzel değil mi?
Güzel teyze bak ceylan. Gördün mü?
Evet, işte o ceylan.
Boynuzsuz olan.
Bak o boynuzsuz olan ceylan sanırım.
Evet. Ben ayı mı gördüm oralarda bir yerde?
Yok. Ayı.
He, insanlarmış. Ayı sandım ya.
Bir geyik, bir tane geyik de burada var.
Ayık. <laughs> Bir tane geyik de orada var, evet.
Ödüm koptu. Arkadaşlar direkt bir ayı görürsem hemen kaçarım.
<laughs> Kaçmayacağım.
Söyleyeyim.
Ayıyı gördüğün zaman böyle put gibi duracaksın. O zaman bir şey yapmaz. Ama şey yaparsan, kaçarsan saldırır, parçalar.
Ya.
Evla, kuş yuvalarını gördün mü? Rengarenk. Kuş yuvaları. Çok güzel.
Evet gördüm ama kuşları görmüyorum.
Öyle küçük kuşlar geliyor bizim oraya. Aslında yüksek duvarlara yapılsa, kedilerin kapamayacağı şekilde yuva yapılsa, yemleri koyulsa ne güzel olur değil mi?
Evet.
Ağaçlara asmak lazım aslında. Gerçi bizim ağaçlarda incir olduğu için afiyetle yiyorlar. <laughs>
Çalışma sahasına girmek yasaktır yazıyor.
Evet. Demek ki tehlikeli.
Ve burayı da gitmememiz.
Ne diyor? Nerede yazıyor? Heh.
Arkadaşlar ben şu anda bir terk edilmiş bir kulübe evi gibi bir şey gördüm.
Evet.
Şu anda çok şaşırdım yani.
Okusana şuradaki yazıyı.
Tamam. Ormanda internet yok ama. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Yüksek sesle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Müzeyyen Topçu kanalına hoş geldiniz.
İkinci bir videoya da başladık. Burası da Pelikan Adası'ymış.
Evet.
Çekelim mi?
Evet, çekelim. Pelikan Adası burası.